Merhaba arkadaşlar.
Ah, yes, yes.
Evet, evet.
To hunger is to be alive. Mm. What? Ah, it's fine. All finished. Till next we meet.
Kırmızı bacalı eve gideceğiz abi. Şura. Ama oradan nasıl geçebiliriz? O ne lan? Hmm, bir dakika, nasıl geçiyorduk? Şöyle. Oo, cesetler var. Ama bu cesetler kim lan bunlar? Oha. Abi kan izleri şöyle gidiyor. Neyse biz şeyi bulacağız şimdi. Kırmızı bacalı eve girmenin yolunu bulacağız abi. Bir düşünelim bakalım nasıl girebiliriz acaba? Hmm, nereden giriyorduk ya? Aziz Allah. Ross'a veririz bunu. <laughs> Ross oynar oyuncak ayıyla. Oo, bayağı da bir şey üretebiliyoruz.
Tabii ki bunu üreteceğim. Bakayım bu mu? Evet bu. Çok güzel. Bunu sağlam yaratıklara kullanırım şunu. Şimdi biz ee, o kırmızı bacalı eve nereden gidebiliriz onu bulmamız lazım abi. Buradan olmaz. Biz bir yerden giriyorduk ama neredendi? Bir dakika, ben nereden gidebilirim? Aha ses geldi. Nereden açılıyordu burası ya? Bir dakika, yok. Oradan da olmaz ya. Bir dakika. Abau. Abau. Güzel.
Heh, şurayı açıyoruz, tamam. Hoş, hoş. Bağırma milletin içinde oğlum, bağırma. Edepsiz. Bak bir de bunun cesedi bunun içine saklamışlar. Hayır abi, açık kalacak. Bak şuraya şey lazım. Kriko mu ne diyorlar? Kriko gibi bir şey lazım. Kriko diyorlardı galiba. Şuralara bir bakmam lazım. Neler var? Bence de bu tuhaf yani. Bunun burada ne işi var? Ya da burada bir çocuk yaşıyor belki. Bunun hani aile yani. Çocuk da ölmüştür. Yani o da olabilir. Şimdi biz buraya kriko bulacağız. Kriko. Burada kapalı abi. Yolumuz şuradan. Şuraya da bir bakalım neler var. Bir şey yoksa gideyim. Bak burada şifreler var. Ha. Şunlardan biri baştan başlıyor ama hangisi? sıfır dört. Bak sıfır sekiz, sıfır yedi, sıfır dört desem olacak mı bakalım? Olmadı. Ee, sıfır sekiz, sıfır yedi. Bu da olmadı. O zaman şöyle yapacağız. Allah Allah. sıfır dört, sıfır sekiz, sıfır yedi. O zaman ee, şunu yedi yapsak. Seni de dört yapalım. Hadi seni yedi yapalım. Seni ee, yok pardon sekiz. Seni dört yapsak.
Heh, şimdi oldu, güzel. İşte krikoyu bulduk. Wow, bir silah bulduk. Çok güzel. Bir bakarız tabii gücü hangisi ise. Bak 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 bak. Bağırma oğlum. Bağırma bağırma. Bak topladın herkesi. Lan kafasına tutsana şunu. Ayağını neden tutuyorsun abi? Heh. Edepsiz milletin içinde bağırıyor ya. Terbiyesiz. Manyak mı nedir? Milletin içinde bağırıyor. Bağır. Millet diyecek ne oluyor? Bir şey mi oldu? Bak bak bak. Ceset bir sefer burada. Sanki yoktu burada ceset. Şimdi krikomuzu taktık abi. Hop. Altından geçiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Ulan üstümüze aman üstümüze düşmesin de aman değil. Çok kötü. Çok kötü olur abi. Şu ne demek şu üstümüze düşse. Şuna bak. Şuradan bakacağım önce abi. Ee, boş mu? Tamam, bir şey yok yani. Boş mu derken şaşırdım. <laughs> Geliyorum ulan. Yat aşağı. Yat. Al lan. Boru bombası. Boru mu oğlum bu? Boru mu? Kurt adamlarla savaşıyoruz yani. Boru mu bu? Ulan bir şey at, at. Tamam. Hepsini almışız. Sömürmüşüz burayı. Tamam abi. Sıkıntı yok. Öncelikle abi şunu sen ver bana. Zırhlı bir tane hani kurt adam vardı ya, onu atacağım. Yok lan, yanlış gidiyoruz. Dur dur. Ha şöyle. Bak şimdi bizim kurt adam şuydu. Bak bağırıyor yine millet için. Ha şu. Al bu senin olsun.
Oo, işte bu. İki de aldık bir silah ya. Ulan oğlum kafasını al işte. Böyle yapmışlar. Kafasını alsana, niye geliyor, nereye hedef alıyorsun ya? Heh. Kafasını alacaksın abi. Kafasını hedef alacaksın. Sen niye gidip de bacağına falan nişan alıyorsun? Burayı açabiliriz herhalde şununla. Yes. Evet, açabiliyoruz. Şuralara bir bakalım abi. Burada da bir şey var gösteriyor. Ne o? Neyse hadi. Şurayı da aç. Aç. Biz saklanalım bari. Tuvaletimizi yapalım. <laughs> Neyse hadi çıkalım şimdi yukarıya. Kırmızı bacalı, kırmızı bacalı evi bulduk. Çok güzel. Abi şimdi nereden atlıyorduk oraya? Lan nereden atlıyorduk? Bir açık vardı da oraya atlayacaktık ama. Ah, götünü bize dönmüş. Neyse hadi şimdi yukarıya çıkalım abi. Şu kırmızı bacalı eve. Ha şura. Şuradan şöyle atla abi. Hop. Lan orada biri var ha. Bırak ulan. Kadın da öldürmüş. Aha şurada. Konuşacak biri yok abi. Geldik yani. Bacalı ev burası. Güzel. Bir anahtarımı, bir anahtar daha bu. Dört kanatlı anahtar.
Damn it. Better see the Duke again.
Şimdi düke gidiyoruz. Dük dük. Düke dük, düke dük, düke dük, dük dük dük. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz düke. Hızlıca hop. Nereden gidiyoruz lan düke? Ha şuradan değil mi? Tamam.
Kanka ben geldim.
How was it? Did you learn anything?
I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would.
Settle down. First, you must use that key and collect all of your little Rose's flasks.
Where are the rest of them?
There are four in total. You have the one, and the other lords have the rest.
Lords?
Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. Four lords serve under her. The first you've already met, the Lady Dimitrescu. The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento. None of her playmates have ever come back from that dank old estate.
Hmm, bak şimdi kapışacağımız adamları gösteriyor bize. Bunlardan alacağız yani.
The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills.
Bak bu var.
It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg.
Bunda zaten karşılaştık, evet.
He works in his factory on the village outskirts. And the project. Let's just say parts of the human imagination are better left alone.
Ne diyor? Su yani.
If you truly wish to save your daughter, you must first gather the four flasks. I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map. Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you.
Why are you doing all this?
Why, it's all part of our first-class customer service.
Hmm, şunu alalım.
Please do come again soon. Welcome. Ah, yes, I have you. Find some quality ingredients and bring them to me.
Heh. Şimdi bize ne verebiliyorsun hocam? Etli pilav. Oo, tavuklu pilav falan ya da güzel olur. Ne veriyor? Neymiş bu? Korunurken hasar kalıcı olarak azalır. Ha. Abi şunu ver. Ee, ha, balık mı istiyor? Yapma baba. Bundan mı alamıyorum? Dur. Sadece tavuk.
Ama neden? Balıkla, balıkla mı uğraşayım abi? Sağlık, sağlık kalıcı olan neyse. Bu neymiş? Tavuk.
Don't let up yet.
Heh. He, olmuyor mu? O zaman, o zaman. E ne yapacağız biz? Oo hocam sen o zaman al şunları. Bir dakika ben bir bakayım neler var bende.
You have an eye? You wish to make a purchase?
Üçünden de istiyorsun yani. Ha? Öyle mi? Dur bakayım satabiliyoruz mu? Bunu sat. Bunu da sat. Sat. Yok. He, bir de bize silah vermişsin değil mi? Hangisine daha çok? yüz altmış, yüz elli. Fazla ama yüz elli artı da yazıyor ama. Ama bize hangisi? Otomatik ateşin gücünü sağlıyor. Rahat otomatik tabanca. Sürekli mermi ateşini kullanıyor. Oo. Bunu satacağım ya. Aynen abi, sat gitsin.
I'm surprised you'd part with this so early. Mm-hmm. Pay me no mind.
Pompalı varsa tekrar almak istiyorum hocam. Yok mu pompalı? Bu neymiş? Ha, burada mı? Al bunu.
Aha! Have a wonderful adventure. Ah, yes, yes. You don't quite have the cash on hand. Good day, then.
Lazım olur çünkü. Şimdi ne yapacağız? Ha, Rose parçalarını toplayacağız. Şuraya bir tane daha yerleştirebiliyoruz mu? Ha. Bunu da böyle yerleştiriyoruz.
What the hell?
Önce de ne oluyor lan? Bura olacağını sanmıyorum ama. Yok, bura açıkmış zaten. Yok, buradan değil abi, yok yok. Şura mı? Aynen öyle, burası. Lan oğlum silahı niye, onu niye alıyorum? Dur. Saya. Ha. Ha, kuklacıya gidiyoruz. Tamam. Şimdi bize saklambaç oyunu. Yani saklambaç oynayacağız. Aman düşme. Aa, Mia'nın sesi.
Ethan.
Mia.
What?
Ethan, come with me.
Aa, Mia.
There's something I have to tell you.
Tamam, geliyorum.
Mia?
Söyle işte, söylemem gereken bir şey var diyeceksin.
What's going on?
Söylesene ya.
Rose feels different.
Nasıl farklı görünüyor?
Ethan, you have to fix her.
What the hell is this?
Everyone leaves me. Even Rose. I don't want to be alone.
This can't be real. Am I losing it?
Hayır. Delirmiyoruz. Bizimle oyun oynuyor resmen. Buraya fotoğraf koyuyoruz ha. Aile fotoğrafını. Sanki şey postayı verir gibi resmi atıyoruz ve kapı açılıyor.
What's going on?
<laughs> Lan ışık, ışık gitti. Heh, geldi. Şu elektriği düzgün yapın artık ya. Işık gidip geliyor. Aa bak ne eğitim yazıyor. Benimle gel eğitim. Oha. Beneviento Malikanesi. Ya bence şuradan ama nereden ya? He tamam. <laughs> Allah'ım boşu boşuna dolandık ya. Şaka gibi. İşte bura. Aa, silahlar gitti.
I've been waiting for so long. I'd make a much better daughter than Rose. Please, won't you stay with me forever?
What?
Aa, silahımız gitti.
Wait, where's my gun?
Şimdi bunu çözeceğiz. Ne diyor? Tamam. İşte Mia.
Is this a doll of Mia?
Hayır benim ne Mia'sı? Bak bak Mia'nın alakası yok. Evet. Burada kalalım arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.